Kanal D'de Arka Sokaklar'la erken yılbaşı coşkusu.
Gece gündüz demeden bu millet için çalışmaya devam edeceğiz.
Boş değildir bu herifler, dikkatli olun.
Tem'den istihbarat geldi.
kırk beş kırk altıdan merkeze.
Bu adamlar her türlü pisliği yapabilirler. Unutmayın.
Yaşadığımız onca şeyden sonra birazcık yüzümüz gülmesin mi ya?
Yeni yıl yeni başlangıçlar demek, değil mi?
Lafımı olur, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma yeter ki anla sevdalardayım.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle perşembe akşamı Kanal D'de.